Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilme konusunun dördüncü testindeyiz. İlk sorumuz, iki doğal sayıdan bir diğerine bölündüğünde bölüm 12 kalan 8'dir. Bölünen, bölen ve bölüm toplamları 189 olduğuna göre bölen sayı kaçtır? Şu küçük yere yazalım. Bana ne demiş? A sayısını bir B sayısına böl demiş. Bölüm 12 olsun. Kalan da 8 olsun demiş. Bunu nasıl yazıyorduk? 12B artı 8 eşittir A şeklinde yazıyorduk. Bir de A artı B artı 12'nin toplamı 189'muş. Buradan A artı B ne çıkar? 12'yi karşıya attığımızda 177 çıkar. Şurada A'yı vermiş 12B artı 8 diye. O zaman burada getirip yerine koyarsam 12B artı 8 artı B eşittir 177'ymiş. Buradan 13B artı 8 eşittir 177. B de buradan 169 bölü 13'ten 13 çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz, iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm 7 kalan 3 oluyor. Bölünen, bölen ve bölümün toplamı 106 olduğuna göre bölen kaçtır? Yukarıdaki gibi yapıyoruz yine. A bölü B bölüm 7 kalan 3'müş. Buradan 7B artı A artı 3 eşittir A çıkacak. Bir de ne demiş? A artı B artı 7'nin toplamı 106'ymış. Buradan A artı B'yi 99 olarak buluruz. A gördüğüm yere de 7B artı 3 yazarsam 7B artı 3 artı B eşittir 99'dan 8B eşittir 96. Buradan B eşittir 12 çıktı. Bana da zaten bunu soruyordu. Cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, iki sayının farkı 48'dir. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm 5 kalan 8 oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır? A eksi B'nin farkı 48'miş. O zaman A'yı B'ye böldüğümde bölüm 5 kalan 4 oluyormuş. Buradan 5B artı 4 eşittir A dersem, A gördüğüm yere burada 5B artı 4 yazarsam 5B artı 4 eksi B eşittir 48. Buradan 4B artı 4 eşittir 48. B eşittir 11 çıkar. Bana da zaten küçüğü soruyordu. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, farkları 1126 olan iki sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 20 kalan 5 oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır? Yine üstteki sorunun aynısı. A eksi B 1126'ymış. A bölü B bölüm 20 kalan 5 oluyormuş. O zaman 20B artı 5 eşittir A derim. A gördüğüm yere 20B artı 5'i yazarsam artı 5 eksi B eşittir 1126. Buradan 19B artı 5 eşittir 1126. B de buradan 19B 1121 çıkar. B de buradan 59 çıkar. Bana da bunu soruyor zaten. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, farkları 124 olan iki doğal sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 4 kalan 7 oluyor. Küçük sayı nedir? Yine aynı soru. A eksi B eşittir 124'müş. A bölü B bölüm 4 kalan 7. Bu durumda 4B artı 7 eşittir A'ymış. A gördüğüm yere bunu yazdığımda 4B artı 7 eksi B eşittir 124. 3B artı 7 124. Buradan B eşittir 117 bölü 3'ten 39 çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuz, bir K sayısı x'e bölündüğünde bölüm 3 kalan x eksi 2 oluyormuş. Buna göre x'in eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bir K sayım var. Bunu x'e böldüğümde bölüm 3 kalanımda x eksi 2 oluyormuş. Yapalım. 3x artı x eksi 2 eşittir k'ymış. Bu durumda 4x eksi 2 eşittir k'ymış. X'i yalnız bırakırsam k eksi 2 bölü 4 eşittir x olur. Cevabımız, pardon, eksi 2 karşıya gitti, artı 2 oldu. K artı 2 bölü 4 eşittir x olur. Cevabımız A şıkkıdır. A sayımızı vermiş. 8 basamaklı bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bir tam sayıdır demiş. Şimdi son basamağı 2'ymiş. 2'den 1'i çıkardığımda ne kalır? 1 kalır o zaman son basamağı. Son basamağı 1 olan bir sayı 2'ye bölünür mü? Çift bir sayıya bölünmez. O yüzden tam sayı olmaz. Devam edelim. 32'den 4'ü çıkarmış. 5'e bölünebilme kuralı neydi? Ya 0 olacak son basamağı ya 5 olacak. Peki 0 ve 5'i elde edebilir miyim? Edemem. O yüzden bu da gitti. B'ye bakalım. Mesela A'dan 2 çıksın demiş. O zaman şu son basamak 0 oldu. 3'e bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Rakamlarını topladığımda toplamları 18 çıkıyormuş. 18 3'ün katı mı? Evet, 3'ün katı. Bu yüzden tam bölünür. Cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumuz, A sayısı B sayısının 2 katına bölündüğünde bölüm C artı 1 kalan 4'tür. Aynı A sayısı C sayısının 2 katına bölündüğünde bölüm B kalan D. A, B, C, D pozitif tam sayılar olduğuna göre D aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Bana dediklerini bir yazayım. A sayısı B sayısının 2 katına bölünüyormuş. Bölüm C artı 1, kalanı da 4 oluyormuş. Buradan ne olur? 2BC artı 2B artı 4 eşittir A olur. Bir de diğerini yazalım. Aynı A sayısı 2C'ye bölündüğünde bölüm B kalan D oluyormuş. Buradan da 2BC artı D eşittir A'ymış. Bu A'ları birbirine eşitlediğimde D eşittir 2B artı 4 çıkar. 2BC'leri ortak olduğu için birbirini götürdü. D eşittir 2B artı 4 çıkar. Şuradaki 2B'nin ben 4'ten büyük bir şey olduğunu biliyorum. Diyelim ki 4 olsaydı B ne olurdu? 2 olurdu. O zaman 4'ten büyükse B'ye ne derim? 3 diyeyim ben. 3 desem buna. 2 kere 3 6 artı 4'ten D eşittir 10 olur. Bu var mı şıklarda? Var. Zaten daha küçük bir şey olamaz. Çünkü ben bu 2B'nin 4'ten büyük olduğunu biliyorum. Kalandan büyük olduğunu biliyorum. Bu yüzden alabileceği değer 10'dur. 9. sorumuz, iki basamaklı KL sayısı M'ye bölündüğünde bölüm 17 kalan M eksi 3'tür. Buna göre KL artı 3 sayısı 18'e bölündüğünde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? KL sayısını M'ye bölünce bölüm 17 kalan da M eksi 3 çıkıyormuş. Bu durumda 17M artı M eksi 3 eşittir KL mi? Yani 18M eksi 3 eşittir KL'ymiş. Ben KL gördüğüm yere 18M eksi 3 yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. KL artı 3 bölü 18 diyordu. KL gördüğüm yere 18M eksi 3 yazdım. 3'ler birbirini götürdü. 18M bölü 18M bölü 18 çıktı yani bu. O zaman sonuç ne olur? M olur. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. 10. sorumuz. AB 5 gibi 3 basamaklı bir sayı AB gibi 2 basamaklı bir sayıya bölünüyor. Bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? AB 5 bölü AB desem. Mesela ben buna değer versem. Böyle olsa 105 bölü 10 kaç olur? 10 kere olur değil mi? O da 100 olur. 5 kalır. 10 ile 5'in toplamı da 15 olur. Böyle de yapabilirsiniz. Bir de çözümleme yöntemimiz var. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl bu çözümleme yöntemi? Bu kolayı. Çözümleme yöntemi de şöyle. Şimdi bu sayı 100A artı 10B artı 5. Şu kısmı 10 parantezine aldığımda 10 parantezinde 10A artı B artı 5 çıkar. Bu sayıyı diyor sen 10A artı B'ye böl diyor. O zaman ne olur? 10 parantezinde 10A artı B bölü 10A artı B artı, ayırsam ben bunları 5 bölü 10A artı B. O zaman bakın burada Burası ne oldu? Bu 10 bölüm oldu. Bu 5 de kalan oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yukarıdaki gibi değer verip hiç değer vermeden de mantıken de yapabilirsiniz. 10 artı 5'ten cevabımız 15 çıkacak. Onlar basamağındaki rakam 0, birler basamağındaki rakam 9 olan 4 basamaklı AB09 sayısının 2 basamaklı AB sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalan toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde AB09'u AB gibi bir sayıya bölersem, sen buna böyle de yine 1009 bölü 10 de. O zaman kaç kere olur? 100 kere olur. Oradan ne olur? AB 0 0 olur. Ne kalır? 9 kalır. Burada ne vardı? 100 vardı. 100 artı 9'dan 109 olur. Ya da biraz önceki gibi çözümleme yöntemiyle de yapabilirsiniz. 12. sorumuz 4 basamaklı ABCD sayısı 3 basamaklı ABC sayısına bölündüğünde bölüm ile kalanın toplamı 18 olduğuna göre D rakamı kaçtır? ABCD bölü ABC. Aynı biraz öncekiler gibi 10 kere. Buradan ne çıkar? ABC 0 çıkar. O zaman kalan ne olur? D olur. Bana neyi soruyor? Söylemiş. Kalanla bölümün toplamının 18 olduğunu söylemiş. 10 artı D eşittir 18 demiş. O zaman D'ye buradan ne kalır? 8 kalır. Cevabımız E şıkkıdır. 13. sorumuz 6 basamaklı ABCD 15 sayısı ABCD sayısına bölündüğünde bölüm B kalan K olduğuna göre B artı K toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde ABCD 15 bölü ABCD desek. Bu kaç kere? 100 kere. İki tane fazladan olduğu için 100 kere dedim. Buradan ne oldu? ABCD 0 0 oldu. Ne kaldı? 15 kaldı. Kalanla bölümün toplamı neymiş? 100 artı 15'ten 115'miş. Cevabımız C şıkkıdır. 14. sorumuz onlar ve on binler basamağında 0 rakamı olan 6 basamaklı A0, A, A0, A sayısı 2 basamaklı A0 sayısına bölündüğünde bölüm kaçtır? A0, A, A0, A sayısını neye bölmüş? A0'a. Önce bir kere var. A0 oldu. 0 kaldı. A'yı indirdim. Var mı? Yok. O yüzden 0. Diğer A'yı indirdim. Bunda bir kere var. A0 çıkardım. Ne kaldı? A kaldı. Sonra 0 indirdim. A0'da kaç kere var? Bir kere var. A0 yazdım. 0 kaldı. A'yı indirdim. Bunda da yok. 0 kere diyoruz. O zaman kalanım A'ymış. Bölümüm de 10.110'muş. Cevabımız E şıkkıdır. 15. sorumuz BAC BAC 6 basamaklı bir sayı, BAC 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre bölümlerinden sonra bölme işleminin sonucu kaç olur diyor. Yine yukarıdaki gibi B, A, C, B, A, C bölü B, A, C dersem bir kere B, A, C 0 oldu. B'yi indirdim. Var mı? Yok. A'yı indirdim. Var mı? Yok. C'yi indirdim. Bir kere var. O zaman B, A, C 0, 0, 0. Yani bölme işleminde sonuç 1001 çıkıyormuş. Cevabımız D şıkkıdır. 16. sorumuz rakamların sayısal değerleri arasında 1 küçük k, o da eşittir L eksi 1 ilişkisi olan 3 basamaklı LLK sayısından kaç tanesi için, sayılarından kaç tanesi için LLK bölü K oranı bir tam sayıdır. Şimdi ben burada K gördüğüm yere o zaman L eksi 1 yazabilirim. Bu durumda çözümleme yaparsam 111 L eksi 1 bölü L eksi 1 olur. Bunun bir tam sayı olmasını istiyor ve demiş ki 1 küçükmüş K'dan. Yani K sayısının alacağı en küçük değer 2. Peki burası 2 olursa benim L değerim ne olur? 3 olur. O zaman minimum L değerimin 3 olması gerek. Ben buraya 3 koyduğumda ne olur? 3 için 332 bölü 2 olur. Bölünür mü? Bölünür. Yani 3'ü sağladı. Peki 4 için bakalım. 4 olursa ne olur? 443 bölü 3 olur. Bu bölünür mü? 4, 4, 8, 9, 10, 11. 11 3'e bölünür mü? Bölünmez. Devam edelim. 5 için deneyelim. Bu 4 için. 5 için 5, 5, 4 olur. Hep bir eksik ya. Son basamağı bir eksik yapıyorum. Payda da bir eksik olduğu için bir eksiğini yazıyorum. Bölünür mü? Bu da bölünmez. Bu ne içindi? 5 içindi. Şimdi 6 için bakalım. 6, 6, 5 bölü 5. Bölünür mü? Son basamağı 5. 5'e bölünür mü? Bölünür. Bu da oldu. 3 ve 6 sağladı. 7 için bakalım. 7, 7, 6 bölü 6. Bu bölünür mü? Bu da bölünmez. Bu ne içindi? 7 içindi. Şimdi 8 için bakalım. 8, 8, 7 bölü 7 bölünür mü? Bu da bölünmez. Gitti. 9 için bakalım. 9, 9, 8 bölü 8 bölünür mü? Bu da bölünmez. O yüzden o da gitti. Yani sağlayan kaç tane değer oldu? 3 ve 6'dan 2 tane tam sayı yapan değerim var. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar.